Bırakın beni. Avukatımı aramak istiyorum. Bu benim hakkım.
Ha, hakkın hakkın. Sen geç içeri bir rahatına bak, arayacağım ben avukatını.
Bak komiser.
Alış bunlara Genco Efendi. Alış, alış.
Bak avukatımı aramak istiyorum dedim sana. Beni burada tutamazsın. Sen kendini ne zannediyorsun be?
Vallahi sen istesen de ben seni burada tutmam zaten. Sana katlanamıyorum. Savcı karşısına çıkarsın. O da sana tutuklama verir. Böylece ben de dahil herkes senden kurtulmuş olur. Şimdi boştan yere bağırıp çağırıp da benim kafamı...
Komiser! Komiserim! Ben kimim be? Genco Tamer'im ben! Genco Tamer be! Beni burada tutamazsın!
Şimdiden gözünüz aydın. Artık çok ama çok uzun bir süre Genco içeride kalacak.
Vallahi çıkmaya ömrü yeter mi? Ben onu bile bilmiyorum.
Sanki ne yaparsa yapsın bir şekilde sıyrılacak. Kendini kurtaracak gibi geliyordu hep.
Hiç sanmayırım. Dayım tuzağı sağlam kurmuş bu sefer.
Aynen.
Sahi o nerede?
Buralardaydı az önce. Ben bir arayayım bakayım.
Bizimle çok ilgilendiniz. Çok teşekkürler.
Ne demek?
Eve mi gidiyoruz abi?
Yok. Tahirlere gideceğiz.
Tamam abi.
Söyle evlat.
Dayı nereye kayboldun?
Tahirlere gidiyorum. Biraz işim var. Hem prensesi de özledim ya, doyamadım.
Eyvallah dayı.
Sen ne yaparsın?
Dayı benim önümüzdeki otuz sene için planlarım var.
İyi, hayırlısı. Evde görüşürüz.
Görüşürüz dayı.
Sağ olun.
Tarık Bey,
Evet.
şey yani Genco Bey'i alıp götürdüler ya, siz
Siz bir şey yapmayacak mısınız?
benim haddime değil efendim ama siz, siz daha iyi bilirsiniz.
Teşekkürler Hülya.
Babanın bütün bunları yaptığını biliyordun değil mi?
Evet.
Peki Zeynep'in çocuğu?
Benim değil. Gerçi ilk evliliğim dediğim zaman zaten anlamıştım Mercan.
Babasının kuklası bir adam vardı. Ne oldu ona? Ne değişti?
Bir şey değişti. Her şey değişti.
Kim yaptı? Peki şimdi ne olacak?
Anladığım kadarıyla bizim peder bey epey ceza alacak. Yani ucundan kıyısından bana da dokunur. Bu Zeynep meselesindeki yalan beyandan dolayı. Ama yırtarım.
Sonra?
Sonra yaşa ve gör Mercan. Yaşa ve gör.
Nene?
Ay, dur, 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 dur kız, düşüreceksin. Ne oldu?
Bitti nene.
Ne bitti?
Anne, içeride konuşalım mı?
Anne mi? Haydi içeri. Eh, ne diyeceksiniz? Ne oldu? Ne bitti?
Bitti artık.
Aa, doğru dürüst anlatın. Böyle şapşal gibi sırısıysınız.
Genco artık yaptığı her şeyin hesabını verecek.
Nene biz yani sen üzülme diye bazı şeyleri söylemek istemedik.
Neyi?
Anlatalım mı?
Bitti artık. Anlatalım.
Doğru. Sen eve geç.
Abi istersen gelip alayım seni.
Yok, eve geç sen.
Tamam abi.
Hoş geldiniz Fikret Bey.
Hoş bulduk. Ne yapay bizim çiçeği burnunda anayla baba?
Ne yapsınlar? Perişanlar vallahi uykusuzluktan.
Ya, müsaade var mı?
Estağfurullah, buyurun tabii buyurun. Buyurun.
Sağ ol.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Gel ya gel, kaynanan seviymiş ya seni.
Ee, sağ ol.
Hoş geldin abi.
Kızım, hoş bulduk kızım.
Buyur gel beraber edelim abi.
Afiyet olsun size.
Eyvallah, beraber olsun.
Kirası bir çay ver ya hadi.
Bunu bana demediniz ha?
Desek ne olacaktı nene? Seni üzmekten başka elimize ne geçerdi?
İyi. Çok iyi. Aferin size.
Anne, bitti artık. Genco içeri girecek. Esma'nın söylediğine göre de çıkması mümkün değilmiş.
Bitti nene.
Daha değil.
Artık kötülük mötülük de yapamaz.
İnşallah.
Ee, kurban olduğum Allah'ım. İşte kimsenin hakkı kimsede kalmıyor. Ee, hak hukuk demişken.
Ben de bunu soracaktım, nedir bu diye.
E bir aç bak. Onun bir nüshası da avukatımda.
Abi.
Yiğit. Benim tek torunum. Ölümlü dünya. Yarına çıkmaya kimsenin senedi yok.
Allah gecinden versin abi, deme öyle.
Varım yoğum yiğidindir. Kullanım hakkı sizin tabii. Kızım, sana dünyayı versem, Vedat'ın sana çektirdiklerinin bir dakikasını bile ödeyemem. Ancak elimden bu geliyor.
Sen elinden gelenin fazlasını yaptın abi.
Neyse, bana müsaade.
Nereye gidiyorsun ya? Dur daha otur. Allah Allah, ne bu böyle ateş almaya gelmiş gibi.
Ee, öyle oldu Mustafa kardeş. İstemeden de olsa ateş almaya gelmişim. Hem sizi hem de beni yakan ateşi. Haydi eyvallah.